Evet, Tarsus'ta özel girişimcileri, Tarsus için çalışan, Tarsus'un özel ürünlerini tanıtan girişimcileri tanıtmaya devam edeceğim. Şu anda Eshab-ı Kehf'in girişinde sağ tarafta Eshab-ı Kehf Doğa Ürünleri adlı, hatta Keçiko ürününü burada ben size tanıtmak istiyorum. Şimdi mekana yavaş yavaş girelim. Ayşegül Hanım merhabalar, kolay gelsin.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, nasılsınız?
Çok şükür iyi. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederim, bizler deyiz. Ee, şimdi ben Tarsus'un kültürünü, e, yaşanmışlıklarını, doğal ürünlerini, mekanlarını, doğal güzelliklerini tanıtıyorum. Kanalımda Tarsus Gezi Rehberi YouTube kanalında. Sizi Instagram'da gördüm ben ve çok ilgimi çekti. İlgimi çeken en büyük unsur şuydu. Keçiko diye bir yazı gördüm.
Evet.
Bize bu Keçiko'dan bahseder misiniz? <laughs>
Keçiko kendimize ait bir ürün. Bizim kendimizin geliştirdiği, kendimizin oluşturduğu bir ürün aslında.
Evet.
Keçi boynuzu pekmezi ve tozundan yaptığımız bir ürün. Şöyle tozunu da göstereyim.
Evet.
Ama içerisinde altı yedi çeşit daha ürün var. Ee, üzerinde zaten yazıyor. Ee, bizim aslında çocuğumuzdan yola çıkarak oluşturduğumuz bir ürün. Bizim kızımızın astım hastalığından yola çıktık ve çikolata sevgisinden dolayı. Ee, astım hastası olunca doktorumuz önerdi. Keçi boynuzu pekmezini içirdikten sonra böyle bir ürünü de biz kendimiz oluşturup önce kızımızda denedik.
Evet.
Kızımızda da başarılı olunca bunu da e, halkımıza da e, faydalı olduğunu düşünerekten e, böyle bir ürün çıkarttık. İsmi de Keçiko olan bu ürünü çıkarttık.
Evet.
E, tamamen doğal, içerisinde katkı, koruyucu, şeker olmayan, e, üzerinde de laboratuvar sonuçlarının bulunduğu, biz bütün kurumlardan da e, onaylarımızı aldık. E, çoluk çocuk herkesin kullanabileceği, kahvaltıda dahi yiyebileceğiniz muhteşem bir lezzet. Şöyle bakın.
Ben şu yakından.
Kıvamı zaten e, çikolata kıvamında. Şöyle e, size şöyle göstereyim.
Evet. Şimdi bunun içinde keçi boynuzu tozu ve çikolata var değil mi?
Hayır, keçi boynuzunun pekmezi var. İçinde çikolata yok. İsmi çikolata.
Ha şöyle.
Tamamen doğal.
Tam Keçiko deyince ben Çiko'yu çikolatadan zannettim.
Hayır, hayır, tamamen doğal bir ürün.
Tam keçi boynuzu, tamam anladım.
Aynen, aynen, aynen.
Keçi boynuzunun
Keçi boynuzunun pekmezi ve tozundan ana maddeleri bunlar.
pekmezi. Evet.
Tabii ki içerisinde yedi sekiz çeşit daha ürünümüz var. Onlar da doğal ee, ve insanlara faydalı olan ürünler koyduk. Ee, inanın benim önce kızım e, bundan şifa buldu. Şimdi bütün herkes şifa buluyor. Doktorlar dahil şu an e, öneriyorlar. İstanbul'da kaç kişi beni arayıp da doktor önerdi sizi e, diyen kişiler olunca gurur duyuyorum. E, ne güzel halkıma.
Evet, zaten başlı başına bu keçi boynuzu bizim burada harnup ismiyle nitelendiriliyor.
Evet, evet, aynen öyle.
Yani çok faydalı bir ürün. Ee, yakından da görebiliriz şöyle, evet.
Şöyle.
Ee, bizim Çukurova'da bollukla oluyor. Dağlarda hatta herkes gidip kopartabilir.
Aynen, aynen. Bir de e, yani kendiliğinden yetişen bir ürün.
Siz evet, siz bunu çok güzel değerlendirmişsiniz. Vallahi tebrikler.
Evet.
İsim de çok hoşuma gitti. Keçiko.
Keçiko.
İşte belki de gelecekte.
Akılda kalan bir isim oldu.
Evet, çok e, sempatik de bir isim. Belki de gelecekte Tarsus'tan tüm Türkiye'ye, belki de dünyaya yayılacak bir ürün olacak.
Aynen. İnşallah.
İlk adımınızı attınız belki de.
İnşallah. İnşallah nasip, e, yani talepler de var.
Bunu da burada tanıtalım.
Ee, inşallah e, bütün her şeyini aldık çünkü barkodu yasal olarak her şeyini tamamlıyoruz yavaş yavaş. Tamamladıktan sonra inşallah e, şeye İstanbul, Ankara'ya öncelikle gidecek. Daha sonra diğer illerimize dağılacak. E, yani yürü ya kulum derse Rabbim. <laughs> İnşallah ilerleyeceğiz.
İnşallah.
İsterseniz şöyle içerideki ürünlerimizi de bakın.
Güzel olan şeyler için. Tabii ki tabii. Geçelim şöyle.
Kendi yaptığım ürünlere şöyle.
Evet. Şöyle geçiyoruz. Şuradan başlayalım. Ee, burada keçi boynuzu üzüm pekmezini görüyoruz değil mi?
Evet. E, artık Keçiko kendi markamız olduğu için Keçiko'nun e, marka adında e, üzüm pekmezi ev yapımıdır tamamen.
Ha, Keçiko'nun. Evet.
E, bu kayınbabamların kendi bahçesinden yaptıkları.
Bu arada burada yapılan tüm ürünler size ait değil mi?
E, evet, kendi yapmadıklarımı zaten ben doğal olarak köylüden alıyorum.
Evet.
Onlara da istihdam sağlamaya çalışıyorum.
Hı hı.
Çünkü onlara da satacak bir yer bulamadıkları için pazar, biz de oradan getiriyoruz. Mesela kantaron yağını kendim yapıyorum. Onu da e, başka bir yerden gelme değil.
Evet, çok güzel.
Kendi yağımızdan.
Elma sirkesi de var burada.
Elma sirkesi tamamen kendime ait.
Kudret, evet.
İnşallah.
Kudret narını gördüm.
Evet, kudret narı şöyle bakın. Yenisi de yapacağız kısmetse. Şöyle.
Evet, bu da aslında yeni yeni çok e, gelişen bir ürün.
Evet, aslında çok faydalı e, bir ürün.
Evet.
Şeyden e, özellikle kolon kanseri olan insanlar ve şeker hastaları talepte bulunuyor.
Evet.
Aslında kantaron yağı gibi yapımı. İçerisinde zeytinyağı var, başka bir şey yok. E, sadece bekletiliyor belli bir süre.
Çok güzel.
Ondan sonra şifasını görüyorlar.
Zaten buradaki ürünlerin hiçbirisini katkı maddesi, koruyucu diye bir şey kullanmıyorsunuz siz.
Hayır, sadece e, marka adında sattığımız için herkes önce bir ön yargılı davranıyor ama bu Keçiko bize ait bir marka ama doğal ürünler. Tamamen hepsi doğal. Nar ekşisi de doğal. Nar ekşisini evet ben kendim de yaptığım zamanlar oluyor ama yetişemediğim zaman köylüden alıyorum.
Evet.
Mesela geçenlerde eşimin e, kirvesigilden aldım, köyden.
Evet.
E, reçeller kendi yapmam. Şöyle göstereyim ben. Tanelerini de görebilirsiniz. Bu kiraz reçeli.
Evet. Kiraz reçeli.
Evet.
Güzel.
Vişne reçelim de var.
Evet.
Şöyle.
Ev, ev yapımı reçel de buradan alınabiliyor yani.
Evet. Aynen. Aynen.
Yukarıda kekikleri falan da görüyorum.
Evet. Bu boncuk kekik aslında herkes bilmez. E, rakamı çok yüksek bir yerde yetişir.
Evet.
E, ve müthiş bir e, rehası vardır.
Nereden geliyor bu? Toroslardan geliyor.
Toroslardan geliyor.
Toroslardan, evet.
Pozantı'nın daha üst e, yerlerinden.
Evet.
Bu da yaprak kekik.
Evet.
Dışarıda da var. Taş kekiğimiz falan da var.
Kekiğin çeşitleri de var. Şöyle aşağı inmek istiyorum. Keçi boynuzu pekmezi de var burada tabii ki.
Pekmezi. Evet. Bu pekmezimiz tamamen e, tahlilleri yapılmış bir pekmez.
Keçi adıyla. Evet.
Yani alan kişi gönül rahatlığıyla alabilir ve organik sertifikalı bir pekmez.
Öyle mi?
Onu da söyleyeyim size.
Aa, bu çok önemli işte. Çok önemli.
Aynen. Çünkü ileriki dönemlerde üzerinde yazacak. Şimdi çalışması yapılıyor ama organik sertifikalı bir pekmez.
Hı hı.
Onu söyleyeyim.
Evet. Keçi boynuzun tozunu yürüyorum ben burada.
Evet. O aslında kahvesi olarak da biliniyor.
Ha, kahve gibi yapılıyor yani.
Nescafe gibi.
Nescafe gibi.
Pişirmeden. Aynen.
Çok orijinal, evet.
Aynen öyle.
İçinde hiç şeker olmayan bir doğal.
Yok. Doğal.
Tamamen. Tamamen keçi boynuzunun öğütülmüş hali.
Tamamen doğal. Aynen.
Bunu siz mi öğütüyorsunuz Ayşegül Hanım?
Bunun bir e, makinesi var. Biz, evet, aynen öyle.
Makinesiyle, evet. Çünkü bunu öğütmek zor iş değil mi?
Çünkü bu çok zor, çok zor.
Sert bir ürün keçi boynuzu.
Değirmende çekiliyor ama değirmende şöyle oluyor.
Vardı bakın. Değirmende çekilmiş hali.
Biraz daha evet, evet diri gibi.
Evet, diri hali.
Hı hı.
Çok çekilemiyor. Şu
Zeytin, evet. Zeytinyağı görüyorum orada.
zeytinyağı da kendimizin, kayınbabamların.
Çok güzel.
Ee, yani inşallah ileriki dönemde zeytinimi kendim yetiştireceğim ama şimdilik kayınbabamlardan e, alıyoruz.
Şimdi bir izleyicilerimiz belki bunların fiyatlarını merak ediyordur. Mesela şuradan başlayalım.
Evet.
Nar ekşisi ne kadar?
Nar ekşim elli lira.
Büyük olan o ne kadar?
Evet, büyük olan bir kilo.
Bir, bir kilo.
Ee, bu da yarım kilo. Bu da yirmi beş lira.
Evet.
Keçi boyun, keçi boynuzu pekmezim otuz lira.
Pekmezler? Evet.
Yarım kilosu da var, bir kilosu da var.
Evet.
Üzüm pekmezimiz de yirmi beş lira. Şimdi tabii ki yeni mahsul çıkacak.
Evet.
Ee, o zaman fiyatlar değişebilir.
Anladım.
Ee, onu da söyleyeyim. Salçalar da bu arada kendi yapmam.
Ha evet, burada yine ben e, Tarsus usulü biber salçası ve domates salçasını görüyorum. Bunu siz yine kendiniz yapıyorsunuz değil mi?
Evet, şöyle rengine bir bakın. Domates salçasının müthiş.
Evet. Renk harika. <laughs>
Aynen. Biber salça, acı biberi de kendimiz yapıyoruz. Çok kalmadı zaten. Bu sene çok talep vardı.
Evet.
İnanın şurada gördüğünüz kadar var. Başka yok yani. Domates salçası da zaten eski usul yapılma. Kevgirden geçirerek yapılma.
Evet.
Pişirme yok.
Çok güzel şeyler. Yani şu anda Tarsus'ta, daha doğrusu Türkiye'de yani bulamadığımız ürünler bunlar her yerde.
Aynen.
Çünkü her şey doğal yöntemlerle yapılıyor. Burada bakıyoruz. Evet, burada ben bir de burada tarhana gördüm. Şimdi Tarsus'ta bizim burada pek toz tarhana kültürü yoktur ama gelişiyor yine değil mi?
Evet. Yok. Ee, benim baba tarafım şey, e, Selanik göçmeni.
Öyle mi?
<laughs>
Ha <laughs> tamam. Oradan geliyor o zaman bu.
Oradan geliyor.
Çünkü ben hayatımda ilk defa bu toz tarhanayı Eskişehir'de görmüştüm. Eskişehir göçmenlerin yoğun olduğu bir şehir.
Aslında aynen öyle.
Evet.
Ee, biz de zaten onlardan, e, babamların tarafından öğrenmiştik. Ee, aslında çok zor yapımı. Hiç öyle kolay bir şey değilmiş. Onu yaparak öğrendik.
Gördüm, bizzat yaptım da ben Zonguldak'ta yaşarken eşimle beraber yapmıştık orada biz, evet.
Çok çok zor. Bir gününü tamamen ayırıyorsun.
Bunu kurutması mesele. Devamı çeviriyorsunuz.
Kurutması. Aynen çeviriyorsunuz, e, o avcarlıyor musunuz?
Hı hı. Evet, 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 yoğuruyorsunuz.
Şöyle yapıyorsunuz. Toz haline getiriyorsunuz. Ondan sonra da kevgirden geçiriyorsunuz.
Bunların bunların fiyatları ne kadar?
Robot yok. Bu böyle yirmi beş lira kavanoz halinde.
Evet.
Yarım kilodan biraz fazla geliyor bu. Ee, yani aşağı yukarı kırk beş liraya falan geliyor kilosu.
Evet, aslında ben bunu Tarsuslara öneriyorum. Bizim burada pek bilinmiyor bu e, toz tarhana ama o kadar lezzetli bir şey ki kışın özellikle hastalıklara karşı, hatta kansere karşı bile çok iyi olduğu söyleniyor.
Bilinmiyor, bilinmiyor kesinlikle. Ki, çünkü içerisinde biber, domates, soğan, sarımsak, havuç bile koydum ben.
Evet. Yoğurt da var değil mi sanırım?
Yoğurt kendi yapmam, kendi mayaladığım yoğurt.
Evet. İşte o e, belki de özellik katıyor çorbaya.
Aynen öyle çünkü dış şeyden aldığınız yoğurt e, ekşitiyorsunuz ya, ekşimiyor zaten.
Evet.
Yani ama benim kendi yaptığım yoğurdu iki günde ekşitirsin bu sıcakta.
Evet. Burada sarı zeytinlerden yapma.
Aynen. Aynen.
Sarı ulak da var, gemlik de var.
Salamura ayırıyoruz.
Gemlik de şunlar.
Gemlik de var.
Evet, bunlar sarı ulak.
Hı hı. Hı hı.
Kendi kırmamız zaten, kendi yapmamız.
Ve kantaron yağı ile birlikte burada kekik suyu gördüm.
Kekik suyu var. Aslında damıtması.
Evet. Kekik suyu deniliyor ama damıtma biliyorum, evet.
Yani buharı. Evet, aynen öyle. Mide üşütmesine, mide sancısına, hazımsızlığa özellikle. Çok kaçırdınız. Soda içmek yerine bir şöyle küçük bir bundan içerseniz hazımsızlığa da çok iyi.
Anladım. Küçüklüğümde ben yaylaya çıktığımda midemizi üşüttüğümüzde hemen bize bundan verirlerdi ve hemen düzelirdi yani.
Aynen, aynen. Yarım saatte etkisini gösteriyor aşağı yukarı.
Evet. Aynen aynen. Çok etkileyici, çok etkili bir aslında içecek.
Aynen. Aynen, çok çok güzel.
Hı hı.
Kesinlikle.
Evet, şimdi bir de burada ben baharatları görüyorum Ayşegül Hanım.
Evet, evet, evet. Kekiğimiz kendi kurutmamız. Şöyle, bu taş kekik.
Evet.
Kayaların arasında, bildiğiniz kayanın arasında yetişiyor.
Evet.
Şu boncuk kekiği zaten içeride görmüşsünüzdür. Bu rakımı çok yüksek yerlerde oluyor.
Evet.
Ee, baharatlar ev yapımı şeyler, e, acı, tamamen acı pul biber.
Evet.
Orta acı ve tatlı şeklinde var.
Hı hı.
Nane zaten renginden de anlaşılır.
Evet.
Şöyle mis gibi kokuyor zaten.
Aynen. Hı hı.
Sumak, saf sumak.
Saf sumak.
Ee, rengi gösteriyor kendini. Zaten normalde dışarıdan aldıklarınız biraz pul şey şey olur. Küçük küçük olur, içerisi beyaz gibi olur.
Evet.
Bunun rengi de gösteriyor kendini. Sele zeytinlerimiz kendimizin yapması. Şöyle.
Evet.
Bu da biraz daha iri. Belki siz bilirsiniz. Bilmiyorum da buna e, eski toprak eşek zeytini <laughs> derler.
Öyle mi?
Ama bu Kalamatadır.
Ha ya aşısız. Aşısız zeytin değil mi herhalde bu?
Artık aşılı, e, artık yetiştiriliyor.
Artık aşılanıyor.
Çünkü e, şehir dışındakiler bunun yeşilini en çok sevmeye başlamışlar.
Evet.
E, marketlerde falan bunun yeşilini bulabiliyorsunuz. Siyah değil ama e, yeşilini bulabiliyorsunuz.
Evet Ayşegül Hanım, şimdi siz Tarsus'ta gerçekten buranın e, yerel lezzetlerini, yerel unsurlarını çok güzel değerlendirip bunu sunuyorsunuz. Aslında bence güzel bir hizmet yapıyorsunuz. Ya benim görevim de bunu tanıtmak.
Teşekkür ederim.
Tarsus Gezi Rehberi YouTube kanalı aracılığıyla.
Teşekkür ederim.
İnşallah e, böyle yöresel ürünlerin, doğal ürünlerin, natürel ürünlerin kıymetleri bilinir diyorum ben.
İnşallah.
Siz neler söylemek istersiniz bize?
İnşallah. Ee, şöyle söylüyorum. Ee, aslında benim takipçilerim de beni çoğu biliyor. Ee, ben elimden geldiğince her şeyi doğal yapıyorum. Ee, elimden geldiğince e, her şeyin en iyisini yapmaya çalışıyorum ve size getirdiğim, gönderdiğim bütün ürünler kendi evimde kullandığım ürünler. Ee, Instagram'dan bizi takip edebiliyorsunuz. Keçiko olarak da takip edebiliyorsunuz. Ekto otuz üç olarak da takip edebiliyorsunuz.
Instagram sayfanızdan Keçiko mu yazıyoruz?
Keçiko da olabilir, Ekto otuz üç de olabilir.
Ekto ne oluyor?
Ekto Eshab-ı Kehf doğa ürünleri.
Eshab-ı Kehf doğal ürünlerin kısaltılışı Ekto.
Doğa.
Evet, doğa ürünleri.
Aynen öyle.
Oradan Instagram'dan ulaşabilirler size.
Aynen. O şekilde ulaşabilirsiniz.
Buradan size sipariş verilebilir tabii ki, değil mi?
Ee, aynen öyle.
Yine aynı şekilde.
Instagram üzerinden de, Face üzerinden de ulaşabilirsiniz.
Hı hı.
Eshab-ı Kehf doğa ürünleri olarak da Face'te varız.
Evet.
Ama e, yok ben görmek istiyorum derseniz Eshab-ı Kehf'e buyurun gelin. Eshab-ı Kehf doğa ürünleri olarak, Keçiko olarak bizi bulabilirsiniz.
Ee, ben üretimde oluyorum genelde ama arkadaşımız var.
Evet.
<laughs> Dükkan açık oluyor.
Dükkan açık yani devamlı. <laughs> Hizmet devam ediyor.
Ee, bir arkadaşımız var, o size yardımcı olabilir. Keçiko olarak bulduğunuz zaman zaten bütün ürünlerimizi görebilirsiniz. Bizi muhakkak takip edin. Ben bütün ürünlerimi koyuyorum sayfama. Yaparken de koyuyorum. İnanın hepsi ev yapımı. Hiç e, doğal olmayan hiçbir ürün yok. Gönlünüz rahat bir şekilde kullanın. Teşekkür ediyorum.
Ayşegül Hanım, ben teşekkür ederim bu samimi sohbetiniz için. Ee, size kolaylıklar diliyorum.
Allah razı olsun. <laughs> Sağ olun.
Sağ olun.
Teşekkür ediyorum.